Evet, bugün Spor Severler TV'nin konuğu Vahap Ali Özen. Vahap Bey, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Benim adım Vahap Ali Özen, 16 yaşındayım.
Evet,
Grekoromen güreşçisiyim.
evet,
2024 senesinde Türkiye üçüncüsü oldum.
evet,
Hedefim olimpiyatlarda derece yapmak.
evet.
Şu anda Malatya Tohum'da Tekin hocamla, Ahmet hocamla, Serdar hocamla, Mehmet hocamla çalışıyorum.
Evet. Türkiye üçüncüsü mü oldun, birincisi mi oldun?
Üçüncüsü oldum.
Üçüncüsü oldun. Peki hedefin nedir?
Hedefim olimpiyatlarda Türk bayrağını dalgalandırmak.
Olimpiyatlarda. Evet. Peki örnek aldığın sporcu var mı? Ya da güreşçi?
Rıza Kayaalp. Rıza Kayaalp örnek aldığım sporcu.
Rıza Kayaalp. Grekoromenci o. Sen serbest miydin?
Evet, Grekoromenciyim ben de.
Sen de Grekoromen. Evet. Zaten kol yapından belli oluyor bu arada. Evet. Peki sizin babanız falan güreşçi miydi? Nasıl başladınız?
Evet, babam da güreş yapıyordu, amcam da güreş yapıyordu.
Öyle mi?
Ben de onların sayesinde güreşe başladım.
Ya başka spor dalını seçmeme nedenlerinden birisi bu herhalde.
Evet, aileden gelen bu.
Aileden geliyor. Evet. Peki burada hangi kulüp adına güreşiyorsun?
Levent Kanyonu Spor Kulübü adına güreşiyorum.
O nerede? Malatya'da.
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 İlker Çakçı kulüp başkanımız.
Malatyalısın. Evet. Sadece minder mi yapıyorsun? Karakucak yağlıya gidiyor musun?
Minder yapıyorum ben. Karakucak ve yağlıya gitmiyorum.
Gitmiyorsun.
Evet.
Sen şeyi koruyorsun, formunu. Çünkü oraya gittiğin zaman biraz gerileme oluyormuş, öyle mi?
Evet, oluyor. Evet, oluyor.
He. Peki, teşekkür ederim Spor Severler TV'ye katıldığın için. Sana başarılar diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
İyi günler.